Şimdi Semih Öztürk'ün stratejilerini eleştirme zamanı. Aslında çok büyük bir stratejist olarak nam salıyor. Ancak yarışmaya giderken zaten belli bir popülariteyle gidiyor. Bu da ne demek? Diğer yarışmacıların onu potansiyel güçlü bir rakip olarak görmesi demek. Bu bir eksidir. Bu kısa vadede senin SMS'in olabilir. Halk oylaması olan bir Survivor'da kısa vadede kitlen olabilir. Ancak orta ve uzun vadede bu seni sevenler kadar sevmeyenlerin de olacağı anlamına gelir ve kendini dışlamak 8'e 2 gibi bir çoğunluk onlara geçiyor. Sen Gizem Kerimoğlu'yla kalıyorsun. Öyle olması gerekiyor. Bence ben olsam onun yerinde ne kadar anlaşmazlık yaşarsam yaşayayım, ne kadar benim üstüme gelirlerse gelsinler, ben adada çoğunluğu korumaya bakarım. Serkay'la Efecan'la problem yaşıyorsam İbrahim'le onları hedef gösteririm. Kızlara örneğin dışlanmış kızları orada Nihal, Aylin, Gizem Memiç. Onlara derim ki bunlar sizi dışlayacak. Benden sonra Gizem Kerimoğlu'ndan sonra sizi yazacaklar. Nitekim de Aylin'i yazdılar. Nihal'i de yazdılar. Bakın sizi böyle dışlıyorlar kardeşim. Gelin biz beraber potaya bir isim çıkartalım. SMS birincisi de kim olursa aramızdan biri olacağı zaten belli. Yani Survivor'da halk oylaması olan Survivor'larda ya da yabancı Survivor'ların birçoğunda yok halk oylaması. Çoğunluğun oyunu alan gidiyor. Halk oylaması olsa dahi sen SMS'ine ne kadar güveniyorsan güven, sen adada çoğunluğun yanında olmak zorundasın. Uzun bir müddet birleşmeye kadar en azından çoğunluğun yanında yer almak zorundasın. Hatta birleşmenin ilk 2-3 haftası da böyle olmak zorunda. Çünkü o tamamen bir sigorta gibi. Sen azınlıktaysan eğer oyunda bir şeyleri yanlış yapıyorsun demektir. Semih bir burada yanıldı. 2. SMS'ine çok çok fazla güvendi kitlesine. Kitlesi onu çok uzun bir yere kadar taşıdı. Ancak sonrasında anti oylar onun kendi salt kitlesinin önüne geçti. Bahsettiğim olay. Böyle kendine çok fazla güvenerek yanıldı. Bir şüphesi olması gerekiyordu her konseyde mutlaka.